Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün burada yağmur yağıyor.
Sola dönün.
Yağmurlu bir New Jersey sabahından hepinize selamlar olsun. Akşama da kar yağacak diyorlar ama inşallah yağmaz ya. Çünkü kış lastiği, mıs lastiği hiçbir şey yok şu anda. Üç gündür çalışmıyorum zaten. Üç gündür evrak kürek işleriyle uğraşıyorum. Daha pazar, en son pazar günü çalıştım. Pazartesi, salı, çarşamba çalışmadım. Bugün perşembe. İlk defa bugün başladım çalışmaya. Ama güzel işler yaptık. Bayağı güzel işler yaptım. Beni rahatlatacak işler yaptım. Tamamen bitince videosunu çekeceğim size. Ama kısaca şöyle anlatayım ne yaptığımı. Şimdi biliyorsunuz DoorDash falan başkasından kiralıyoruz. Ben Vefali'den kiraladım mesela, sağ olsun çok yardımcı oluyor. Niye? Kiralayamıyorduk. Şimdi dün bütün bu işlemleri hallettim.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
İki hafta içinde dediler. Ama muhtemelen pazartesi veya salı, bir hafta diyeyim ya. Bir haftada bana gelir istediğim, beklediğim evrak. Ondan sonra da artık kendi DoorDash'imi, Grubhub'ımı, Uber'imi, Lyft'imi, her şeyimi açabileceğim. Yani benim için çok büyük bir kolaylık oldu.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Bir bakmışsınız artık kendi DoorDash'im, kendi cartım curtum olduktan sonra <clears throat> bütün Amerika'yı şehir şehir geziyoruz. Şehir şehir, kasaba kasaba gezebiliriz yani, niye gezemeyelim?
Sola dönün.
Çünkü DoorDash'im kendime ait olacak. Yüz tanıma isterse direkt yüzünü tanıtacaksın. Bir gün gezip bir gün çalışarak veyahut da üç beş saat yol gidip üç beş saat çalışarak bütün Amerika'yı gezebilecek duruma geldik şu anda yani.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
Tabii bunların hepsi plan. Hala planlardayız. Çünkü ehliyet mevzumuz var hala. O da önümüzdeki hafta inşallah artık o da bitecek. Ehliyetimi, diğer DoorDash'imi, cartımı, curtumu hallettikten sonra bir de arabayı değiştirdim mi bakalım neler göreceğiz arkadaşlar. Nerelere gideceğiz, neler yapacağız. Yani elimde, önümde hiçbir engel kalmıyor. Diyorum ya, bütün Amerika'yı kasaba kasaba gezebiliriz yani.
Sağa dönün.
Güzel olmaz mı sizce? Gerçekten bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum ama. Bu dediğim plan sizce güzel olur mu? Bütün Amerika'yı çalışarak ve gezerek her tarafını dolaşmak. Nasıl olur?
Bence güzel olur. Ama sizin yorumlarınız da benim için önemli. Belki bilmediğim bir şeyler vardır. Siz biliyorsunuzdur, öyle yaparsan olmaz, böyle yaparsan olur. Veyahut da çok güzel bir plan diyebilirsiniz. Bakacık göreceğiz. Ama dediğim gibi bence güzel olur. Tabii direkt onu yapacağım da demiyorum ha. Sadece bu bir plan. Çünkü biliyorsunuz kafada da başka şeyler var. Ama burada her düşündüğümüzü hemen yapamıyoruz. Çünkü en ufak bir şey her şeyi değiştiriyor. Şimdi Trump'ın seçilmesi bile kafada birçok şeyi değiştirdi.
Bin fit sonra sağa dönün.
Yani akşam bir plan yapıyor, sabahına değişiyor gibi bir şey oluyor burada ya. Biliyorsunuz ehliyeti alıp hemen giderim diyordum. Alamadık ehliyeti, o yüzden gidemedim. Gidememem hayırlı oldu. Bu dediğim olayı yaptım burada.
Sağa dönün.
O daha iyi oldu. İyi ki de gidememişim. Diyorlar ya, her işte bir hayır vardır diye. İşte dedikleri olay bu ya. Her işte bir hayır vardır yani. Üç gün uğraştım ama çok iyi oldu. Hem aylık beş yüz altı yüz para vermek zorunda değilsin DoorDash için. Ben gerçi yüzde on veriyorum Vefa'ya da.
Çeyrek mil sonra sola dönün.
Hatta Vefa, Vefa bana dedi yüzde sekiz ver abi, önemli değil dedi. Dedim yüzde on al bari. yüzde on hiçbir şey değil. yüzde on veriyorum ona. Ama normal bir kiralamak istesen en aşağısı altı yüz dolar. beş yüz altı yüz dolar DoorDash hesapları. Şimdi bunu kendi cebimde kalacak bu benim yani. Onun üstüne başka hesaplar açabileceğim. Mesela onları kiralayabilirim. Yan gelir yapabilirim kendime uygun fiyatlara, aynı Vefa'nın yaptığı gibi.
Sola dönün.
Uygun fiyata sevdiğim insanlara destek olabilirim yani, niye olmasın. Bugün sabah gelirken acayip bir trafik vardı. Şu anda Allah'tan iyi de. Ama sabah kötüydü.
Çeyrek mil sonra dümdüz ilerleyin.
Akşam da geç saati bekleyeceğim. Zaten geç, geç saate kadar çalışacağım da. İyice bir geç saati bekleyeceğim eve gitmek için. Normalde yarım saatte gideceğimize bir saati geçiyor ya. Evde olmak da güzel bu arada arkadaşlar ha. Valla sıcacık evde. Arkadaşlar çok iyi.
Dümdüz ilerleyin.
Hepsiyle ortamımız çok iyi. Zaten çekiyorum size ben videolarda falan görüyorsunuz. Çok güzel yani. Tabi bu benim için geçici bir süreç.
Belki içinizde kızacaklar vardır. Lan evini bulmuşsun etmişsin nereye gidiyorsun diyecekler de vardır ama arkadaşlar durumlar böyle. Ama daha buralardayım yani. Yani gideceğim bir yerde ne olur ya, dediğim gibi Amerika'yı gezmek, hem para kazanmak hem gezmek ya da e, Kaliforniya tarafları hem DoorDash yapıp hem seyyar tezgah açabilmek. Yani daha çok para kazanmak için zaten bu yollardayız. Yoksa ev rahat yani. Yemeğim bile hazır oluyor sağ olsun. Şahin eline sağlık, çok güzel yemek yapıyor ya. Harbiden çok güzel yapıyor yani. O Guatemala'da ilk onunla karşılaştığımız ilk gün beni alıp şey yapmışlardı. Hostele götürmüşlerdi. Or- orada bana bir fırın tavuk yapmıştı, patatesli falan. Orada zaten anlamıştık elinin ne kadar lezzetli olduğunu da. Oradan buraya işte. Kader ya, yolda karşılaştık, hala devam ediyoruz. Kaç ay oldu? Neler çektik? Mesela Ali bizim ev sahibi. Ben Brezilya'da çalışırken benim yanıma geldi ya. Metin abinin oradaydım o zaman. Beraber birkaç gün geçirdik orada Ali ile. Sonra gittik beraber dövme sattık. Onun hiç kafasında Amerika yoktu mesela. E biz bir de şimdi burada buluştuk. <laughs> Aynı evde kalıyoruz onlarla. Diyorum ya, hayat çok acayip. Gerçekten çok acayip yani. Sağ olsun hepsi on numara çocuklar hepsi. Evdekilerin hepsi on numara insanlar. Zaten huzur olmasa kimse kalmak istemez. Mutlaka ki bir tat kaçıran olur diyordum. Ama işte öyle olmadı. Hepsi de on numara çocuklar. Hepsi saygılı efendi. Hepsi yardımlaşmayı seven. Gerçi ben evde çok vakit geçiremiyorum.
İki mil sonra çıkışa girin.
Sadece bu üç günde işte evrak işlerimden sonra eve gittiğim vakitler oldu. Onun haricinde sabah altıda yedide çıkıyorsun. Gece işte on ikide gidiyorsun. Başka da bir şey olmuyordu benim için. Ama ara sıra da olsa ev muhabbeti, ev sohbeti, rahatlık iyi geliyor. Ben bayağı bir uzaklaşmışım. Genelde Vava'nın oraları takılıyorum ben Wayne'de de. Bayağı bir uzaklaşmışım oradan. En son baktığımda gittiğim yerde yirmi yedi dakikaydı. Hatta bir paket daha çıktı. Daha uzağa artık. Ormanın içinde bir yere çıkmıştı. Hiç onu da kabul etmedim. Çünkü oraya kadar gideceksin. Oradan boş döneceksin. Ormanın içinde kime götüreceksin? Maymunlara mı götüreceksin? Sipariş edeceksin. Dönüşü vardı. Hiç kabul etmedim onu da. Gidiyorum şimdi Vava'nın oraya. on sekiz dakika var. Bir karnımı doyurayım, acıktım. Ondan sonra devam.
Dediğim gibi bugün geç saate kadar çalışacağız Allah nasip ederse. Burada bazen soruyorlar Amerika mı, Türkiye mi, Brezilya mı? Hepsi çok değişiyor arkadaşlar. Şimdi Türkiye'yi niye isterim?
Yarım mil sonra çıkışa girin.
Anam orada, oğlum orada, kardeşim orada. Onlar için, onları görmek için en çok isterim. Bir de benim vatanım yani. Bu yüzden Türkiye derim. Brezilya'yı niye derim? Gerçek hayatın yaşandığı yer bence Brezilya. Bazı yönlerden kötü mü değil mi? Kötü. Bazı yönlerden kötü.
Çıkışa girin.
Ee, nasıl kötü? Bir hayat şeyleri yok insanların. Beklentileri yok diyeyim ben size. Günlük kazanıyorlar, günlük harcıyorlar gibi. Ama yaşamasını da gerçekten biliyorlar ya. En basiti şu şeyler, e, doğum günü olaylarına çok önem veriyorlar mesela. Kaç yaşında olursa olsun, yetmiş seksen yaşına gelmiş hiç önemli değil. Doğum günü olaylarına çok fazla önem veriyorlar. Çok güzel kutluyorlar. Bütün aile, bütün arkadaşlar hepsi toplanıyor bir anda. Ya bizim orada öyle miydi? Değildi tabii. Çocuksan, ya bizim köyde zaten öyle bir şey yoktu zamanında da, yeni zamanlardan bahsediyorum. İşte çocuksan belli bir yaşa kadar doğum günü kutlarlar, ederler. E ondan sonra e büyüdün artık, sana doğum günü mü olur? Mesela o kafada. Belki herkes için öyle değildir. Bizde öyleydi. Amerika'yı neden derim? Amerika'da para kazanıyorsun aga. Harbi kazanıyorsun yani. Bakmayın bizim Toto açık toparlayamıyoruz kendimizi de. Ben kendim için söyleyeyim, diğer arkadaşlar için demeyeyim. Açık olunca toparlayamıyorsun. Biraz zaman alıyor da. İşte bir ay sağlam bir çalışsan bir tane jip alırsın ya. Bir ay sağlam çalış. Bir ay seni idare edecek paran olsun. Sadece kazandığın parayı arabaya yatır, bir tane jip alırsın, çok güzel. O yönden çok iyi. Ama diyorum ya, bizim açık olunca Toto toparlayamıyoruz. Ama bitecek, yavaş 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 toparlıyoruz işte. İlk hedef zaten ehliyetle şeydi. Bu DoorDash kendi hesabımı açma işi sonradan çıktı gerçi. Ondan hiç bilgim yoktu. Sonradan öğrendim onu. Bunlar oldu. Onları hallettik sayılır. Ehliyeti de bu hafta Allah nasip ederse alacağım. Ondan sonra arabayı değiştireceğim. Ondan sonra ne yapacağımı gerçekten şu anda kararsızım. Gerçekten kararsızım. Ya Kaliforniya taraflarına gidip ya DoorDash. Orada bir ev tutup onunla ilgilenmek, DoorDash yapmak, seyyar satıcılık yapmak üzerine bir şey yapmam lazım. Ya da biraz önce bahsettiğim Amerika'yı şehir şehir, kasaba kasaba gezmek.
Çünkü burada yaptığım her şeyi yolda da yapabilirsin. Nasıl bir fedakarlık yaparsın? dört saatini feda edersin. Örnek veriyorum. Sabah dörtte bulunduğun yerden yola çıkarsın. dört beş saat diyeyim. Feda edersin. Sabah dörtte çıksan işte, ee, saat ona kadar yolculuk yaparsın. Bir yere gidersin. Orada çalışırsın o gün. Gerekirse bir gün, gerekirse iki gün kalabilirsin. O senin elinde zaten. Çalışırsın. Öbür gün yine aynı. dört beş saat yol alarak hem çalışıp hem Amerika'nın her yerini görme ihtimalin olabilir. Ya gezmek için, hayat tecrübesi için çok güzel. Bunu da şu anda yapmamam için elimde tek engel ehliyet ve arabayı değiştirmek. Çünkü bu arabayla bunu yapamayız yani. Anladınız siz onu zaten arkadaşlar. Ehliyet ve arabayı değiştirmek. Ya arabayı da işte bir ay sağlam çalışsan istediğini alabiliyorsun da. Bakalım uğraşacağız, çaba göstereceğiz. Elimizden geldiği kadar. Neyse arkadaşlar ben kapatayım, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, polis yolu durdurdu. Cenaze geçiyor. Vay be. Cena Oo, limuzin de geçti arkadan. Muhtemelen ünlü biri herhalde. Yoksa polis yolu niye kapatacak ya? Allah Allah. Lan iki araba sonra kapatsaydın ya, ya. Var ya. Elimde de sipariş var. Geç kaldığın zaman ceza geliyor. Şimdi cezada bunu nasıl anlatacaksın? Anlatamazsın. Neyse bekleyelim bakalım. Da ilk defa böyle bir şey gördüm, bir cenaze için yolu kapattıklarını. Ama limuzinimizin var ya, muhtemelen ünlü biri olabilir. Ona gel diyorlar da gelmiyor. Niye gelmiyor? Oraya dönecek. Polis de inatlaşıyor oraya döneceğim diye ama mecbur polisin dediğini yapacaksın dayı oğlu. Ondan kaçışın yok yani.
Arkadaş zaten yolu açmışsınız. Adamı niye yolundan çevirdiniz? Bırakın dönseydi bari. Neyse bu da geçti. Açıyorlar. Evet arkadaşlar, biz akşamı yaptık. Sinan'la tam eve gidiyorduk. Sinan bugün kendine Instacart açtı. Bir tane sipariş geldi. Hazır eve giderken dedik onu alalım.
Ha, bir deneyelim, görelim.
Deneyelim, görelim. O ne Sinan?
Abi bu da şöyle bir şey ya. Şurası gözükmesin. Şurada bilgilerimiz ifşa olmasın.
<laughs> S S N mi yoksa?
Aa bakayım içinde ne varmış. Aa S S N varmış içinde.
Allah Allah, S S N varmış.
Aa, bu böyle bir şeyler de ıslanmasın abi.
<laughs> Ben ıslandım, o ıslanmayacak da ben ıslandım Sinan. Benim de arkadaşlar haftaya, hatta üç dört güne geliyor.
Biz ıslanalım da S S N ıslanmasın.
Aynen. Şimdi Sinan onunla kendine Instacart açtı. Onun ilk alışverişini yapıyoruz.
Heh, bunu nasıl yapıyoruz? Onu gösterelim.
Gösterelim.
Sipariş gelmiş. Neresi? Walgreens. Walgreens'e git dedi. Geldik. Francina. Francina. yüz yirmi ikinci sipariş yemiş müşterinin.
yüz yirmi iki defa sipariş mi yapmış o? Onları da gösteriyor mu ya?
Aynen. Ha, kaç tane sipariş yaptığını gösteriyor.
Gizlilik diye bir şey kalmamış aga.
Gelen <laughs> sipariş.
Ne o?
Hamilelik testi istemiş.
Sik. Vallahi mı?
Aynen.
<laughs> Vallahi biz onu buraya gelmeden göremiyorduk.
Hamilelik.
Kurgu gibi hissetmeyin. Biz şu anda hamilelik testi arıyoruz. Arkadaşlar, Instacart tamamen market alışverişleri. Kendiniz e, buluyorsunuz malzemeleri. Bulup teslim <laughs> ediyorsunuz da bu işi yapmak için bu işi yapmak için sen nasıl kullanmadın?
Hamilelik testi nerededir acaba? Daha önce hiç kullanmadım, bilmiyorum.
Bu işi yapmak için marketleri çok iyi bilmeniz lazım. Raflarını falan çok iyi bilmeniz lazım ki hızlı olabilmek için tabii ki zamanla alışırsınız.
Evet, kesinlikle. Şimdi mesela bir daha hamilelik testi geldiği zaman nerede olduğunu bulacağım.
Tabii lazım olabilir.
Reyonların isimlerine bakmayı denesek.
İlaçlara mı baksak sadece? İlaç bölümlerine mi baksak?
Market falan filan.
Bunlar ne?
Hair, saç bakımı, makyaj malzemeleri.
Kadın pedi. Kadın petleri var burada. Buralarda olabilir mi?
O zaman buradadır.
Yani.
Aha.
Buldun mu?
Bu ateş ölçer herhalde.
Ateş ölçer. <laughs> Bu farklı bir şey bile biraz. İşte
Resimdekine benziyor ama.
kırmızı bir kutusu varmış onun birader.
Bundan da belli olmaz mı?
Yok. Eğer korkudan ateş çıkarsa olabilir.
Ay Bulacağım. Family planning, aile planlaması. Burada.
Aile planlaması.
Evet.
Pense var aile planlamasında.
Pense mi?
Ee, bakıyoruz.
Bu taraf değil.
Hala bakıyoruz.
Bunlar mı? Yok değil.
Bu tarafa niye bakmadın ya?
O taraf değildir diye direkt geçtim oraya ya. Abi bu aile planlaması ilk aşamaymış. Biz son aşamayız. Geçmiş.
<laughs> Burası başlangıç bölümü.
Buraya geçmişler. Ben şunu söyleyeyim. Kasanın arkasındadır belki ya.
Belki de. İşte arkadaşlar haftaya ben de açıyorum. Instacart'ımı, DoorDash'imi, Uber Eats'imi falan hepsini açıyorum. O yönden benim için büyük bir rahatlık olacak. Bugün videonun başlangıcında da anlattığım olay buydu zaten. Sinan ilk denemesini yaptı mesela, alınıyor mu diye, alınıyormuş. Onun yöntemlerini bulduk, keşfettik. Şu anda kendi DoorDash'ini, Instacart'ını, Uber Eats'ini hepsini açtı Sinan. Benimki de muhtemelen bir haftaya kadar açılmış olacak. Bizi rahatlatacak yani bu. Belki e, Türkiye'den izleyince ya ne olacak deyip geçebiliyorsunuzdur. Ama bu uygulamalar, bu saydığım sadece üç uygulama aylık bin beş yüz dolar. Hatta iki bin dolar. Onu vermemek için. Ama iyi bulduk yani. Onun bir kolaylığını bulduk, bir şekilde hallettik. Ben hala onu arıyorum da Sinan kasaya sormaya gitti. Ya abi ben nasıl bulacağım ya? Dedim ki bunda marketin reyonlarını, meyonlarını çok iyi bilmeniz lazım. Neyin nerede olduğunu, yoksa çok fazla zaman kaybı olur. Bir de mesela bizimkisi tek item. Yani item tek parça. Bu on parça, on beş parça olarak değişiyor gelen siparişler. Eğer bilmezseniz neyin nerede olduğunu akşama kadar marketin içinde benim şu anda yaptığım gibi dolaşıp durursunuz. Ben şu aile planlaması bölümüne bir daha bakayım ya. Orayı Sinan biraz hızlı geçti. Neredeydi o? Burada makyaj ürünleri var. Buralarda bir yerdedir aslında ya. Burada tırnaklar falan. Deodorantlar.
Yok, bulamadım. Ne tarafa gitsek? Herhalde kitapların olduğu yerde değildir. Burada olabilir mi? Bunlar hep ateş ölçer. Evet. Buldun mu?
Altıncı
Altıncı reyon mu dedi?
Evet, aile planlamasındayım abi.
E tamam, ben de oraya baktım, şu anda yoktu.
Biz buraya... Abi buradaymış ya.
Hani nerede lan? Biz oraya baktık ya o kadar. Hangisi?
Abi buradalarmış. Fiyatı kaç paraymış bakalım.
Bunları kullanmayınca bayağı uzun zaman olunca bile unutuyoruz.
on üç doksan dokuz fiyatı.
on üç doksan dokuz. Oğlum burada.
Bak.
Ha, şu işte on üç doksan dokuz. He.
Evet, bir tane istemiş. Ürünü bulduk.
Başka parça var mı? Var mı daha başka?
Yok yok, tek.
Tek parça.
İkiliymiş bu, evet.
Tamam. Bunu bu şekilde okutuyorsun.
Burada barkodunu okutuyor. Okutuyoruz.
Doğru ürün mü diye bakıyoruz.
Evet, müşteriyle check yapabilirsin diyor. Gerek yok.
<laughs> Yapan yapmış olun.
Şimdi ürünü bulduk, tamam. Şu an geri geliyoruz. Gelemiyoruz. Tamam.
Gene bir şey çıktı.
Bir tane değil mi? Bir tane.
Uygulama yeni olduğu için biz de alışıyoruz daha.
Heh, tamam. To pick diye geldiğimiz zaman tekrar alınacak bir şey var mı diye ekrana bastığımız zaman continue checkout, ödeme ekranına gel diyor.
Ödemeyi nasıl yapacağız? Telefondan mı?
Sanal kart var telefona yükledi.
Hmm.
Sanal kartla ödeme yapabilirim. Aynı zamanda fiziksel kart da gönderecek. O da gelecek.
Artistlik yapma birader. Haftaya ben de aşağı. Bir hafta yapabilirsin. Ne yapacaksın?
Abi sen şimdi burada dur, beş dakika bekle. S S N'im var. Kusura bakma şu an.
Tamam birader. Tamam. Tamam. Bu S S N'i bunun dün geldi, tamam mı? Dünden beri illallah ettirdi yani. İllallah ettirdi. Benim S S N'im var, ben şöyleyim. Benim S S N'im var, ben böyleyim. Benim de geliyor oğlum bir hafta en fazla.
Saygı duyacağım abi.
<laughs>
Benim var.
Var, bir şey diyemiyoruz zaten.
Senin kendi hesabın var mı abi?
Yok. Olacak.
Benim var.
Olacak. Haftaya benim de olacak. Böyle zorluklar yaşıyoruz arkadaşlar.
Hep birlikte çıkaralım S S N'i de. S S N çıkarmayanları aramıza alalım. Onun S S N'i yok diye böyle.
Senin bir hafta şey, senin iki gün mü oldu? Dün al, dün aldın daha değil mi?
Yok, bugün için değil. Dün gece, bugün zarfı elime geldi.
Ha, senin dünden beri yaptığını herkese yapalım yani.
Excuse me, anybody to get medicine, man?
You can press the button, sir.
Neredeyse tuvalete girerken bile benim S S N'im var, ben önce gireyim diyor ya.
Nine? Yeah. There's a lot of button, the black button in the cabinet.
Bunlar neymiş? Yeni yıl hazırlıkları başladı tabii burada. Şöyle çikolatalar mikolatalar. Bazen Amerika'daki alım gücünden bahsediyoruz ya arkadaşlar. Harbiden çok fark var ya. Çok fark var yani Türkiye ile. Mesela şu çikolatayı kaç paraya alırsın Türkiye'de? Ya da kaç saat çalışmaya alırsın? Burada bir saat çalıştığın zaman onu alabiliyorsun. Bu sadece bir örnek ve çok basit bir örnek oldu zaten. Başka bir şey çekmedim şu anda burada da. Yani ben bir tane Jeep beğen, Jeep tarzı bir araç beğendim. Ee, neydi o? Ford X, Ford Escape. Ford Escape beğendim. iki bin yirmi model. Belki modelini falan yanlış hatırlıyorumdur. iki bin yirmi Ford Escape beğendim. Yani onu bir ay çalışan Amerika vatandaşı falan değil. Buraya mülteci olarak gelmiş bir kişi bile bir ay çalışı o arabayı alabiliyor. Tamam beyler.
Evet. Siparişimizi aldık şimdi.
Eve gidiyoruz.
Burada diyor ki <clears throat> sipariş aldın mı?
Ne diyor?
Aldık. Ödeme yapıldı diyor. Next. Fişin fotoğrafını çek diyor. Çektik. Devam et. Fişi müşteriye verme diyor. Sende kalsın fiş diyor.
Niye?
Öyle çalışıyorlar.
Birader sen burada müşteriye mesaj atabiliyor musun?
He.
Atsana, sonuç ne çıktı bize de söylesin. Vallahi merak ettim ya. Sonuç ne çıktı bize de mesaj yazsın.
Şey yapayım, YouTube adresini yazayım, linkini.
<laughs> Sonuç ne çıktı de memnun musun falan de. Biz gene saçmalamaya başladık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Zaten çok yağmur yağıyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere inşallah.